Aurora biz ne yapıyoruz? Söyle bakalım. Oo, kaşarı götürdü. Kocaman ama çok çok büyük şey yaptın.
Kaşarcı başı.
<laughs> Çok büyük değil miydi o güzelim? Ha? Hoş geldin Ferhat'cığım, hoş geldin. Evet, biz şimdi hepimiz beraber toplandık. Tekneye gidiyoruz. Kanka var. Ondan sonra Aurora var. Müjde var. Ne yapıyoruz kızım, anlat bakayım. Tekneye mi gidiyoruz? Ay ne güzel oluyormuş. Aman aman çok güzel oluyor.
Ay.
Ay gidiyoruz efendim.
Geldik.
Şimdi az sonra gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Sor bakalım Aurora'ya.
Nereye gidiyoruz Aurora?
Hmm.
Düşün biraz.
Akvaryuma.
Nereye?
Akvaryuma.
Akvaryuma. Evet, doğru söylüyorsun. Bu da babası.
Hı. Ha?
Gidip duru.
Bu da anası.
Gidip duru.
Ben de kankası.
Kemer bağlayayım dur. Kıtır. Ha, bağladım kemeri. İyi mi böyle? Yok canım. Beyaz diyorum. Beyaz. Beyaz güzelim. Onlar kıyafeti var. Şu girişte duruyor duruyor. Gösteririm sana. Nay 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 nay. Aa, Aurora'nın ayaklarına bakın ne kadar tatlışko ayakları var. Pompişko pompişko. Ay ne güzel o pompişkolar.
Çok sıcak değil mi?
Oh, sıcak çünkü esmiyor.
Şimdi denizin ortasına çıkınca rahatlarız.
Evet, oraya çıkınca rahatlarız. Evet, biz bugün biz bize şöyle bir koylara gidelim de denize gidelim dedik yani.
Ay bu iki tane
Böyle bir seyre çıktık.
aldık.
Benim fıstığım. Benim küçük fıstığım, bu da büyük fıstığım. Bu da benim en kadim dostum, kardeşim. Ferhat'ın otuz beş sene mi? otuz beş senelik arkadaşım. otuz beş senelik arkadaşım. Evet, bugün rüzgar yok. Gayet güzel bir hava var. Ondan sonra bakalım koylar nasıl? Acaba birazcık daha tenha olmuşlar mı? Bakacağız. Sen de bir terleme seziyorum ben.
Evet, çok sıcak, terledim.
Söyle. Sen kurban
Atlayalım şurada iki dakika.
Söyle.
Atlayamazsın çünkü şu anda tekne hareket ediyor.
Öyle mi? Hmm.
Öğrenin. Ettiği için.
Senin şu yan tarafına yastık koyayım mı ister misin?
Yok.
Şuraya yastık koyayım mı ister misin?
Yok istemem.
İstemez. Tamam. Peki bu tekne kimin?
Benim.
Aferin sana, nasıl da bir... Çak o zaman, aferin sana.
Peki Dobi kimi? Dobi
Benim.
Peki, peki ben bu tekneyi satayım mı?
başkasının olsun mu?
Başkasının olsun mu tekne?
Hayır.
Olmasın mı?
Hayır.
Satmayayım mı tekneyi?
Sözümü tekniği.
Tamam, satmıyorum o zaman tekneyi.
Peki.
Sadece benim olacak.
Öyle mi? Büyüyünce senin mi olacak?
Birinci benim olacak.
Satmayalım mı tekneyi?
Ben sana bunun bir boy küçüğünü alırım.
Peki.
Onu daha güzel kullanırsın.
Benim kızım büyüğünü kullanır. Bak şu güzel, bak bak. Şurada bir tane geliyor. Gelecekte böyle bir, belki böyle bir tekne alırız ileride.
Aurora. Aurora. Peki bir şey söyleyeceğim. Dobi kimi?
Benim.
Peki anne kimi?
Benim.
Benim hiçbir şeyim yok mu ya?
Baba kimi?
Benim.
Ay canım benim, teşekkür ederim. Gel öpeyim bir tane, gel. Oh, bir de buradan öpeyim. Oh.
Teşekkür.
Peki kanka kimin kanka?
Benim.
Kanka da mı senin kankan? Tekneyi satmaktan yani yüzde doksan dokuz vazgeçtim. Toplayıp bineceğiz yani. Bugün de o bindiğimiz günlerden ilki olsun, hadi bakalım. Yeni bir dönem başlıyor. Geldik. Şimdi kıçtan karamızı da bağladık. Kardeşim atladı. Bize yardımımızı da yaptı. Ondan sonra işte bak böyle dünya cennet güzeli bir yerdeyiz yani böyle. Vallahi cennet cennet.
E, deniz ıslak olacak.
Şu suyun güzelliğine bak. En sevdiğim koy.
Ağzımı
Bodrum'a en yakın akvaryum koyu.
Hayır gelmez. Denizde dalga yok ki.
Var mı böyle bir güzellik? Yok. Bir tane var böyle bir güzellik. Burada var bir tane güzellik. Merhaba. Nasıl, beğendin mi burayı?
Ama benim burnum var o yüzden.
Ha? Ben sana şnorkel alırım, olur mu? Tamam oldu. Şnorkel alacağım ben kızıma. Ne haber kanka?
Gözlük.
Ha vereyim dur.
Bak suyunu. Çekeyim de mavilik çeksin.
Anne nereye gidiyorsun?
Balık arıyorum. Balık peşindeyim.
Hmm.
Nerede balık?
Gelecek. Şimdi balıklar gelecek.
Göremedim mi dedemi?
Yok bir şey görmedim.
Oh, ne güzelmiş. <laughs> Keyif mi yapıyorsun sen orada? Ha, nasıl yapıyorsun?
Bebiko.
Evet. Biz yine neredeyiz Müjde, anlat bakalım.
Denizcilerdeyiz. Aurora söylesin sen onu.
Aurora anlat bakalım, neredeyiz biz?
Ee, şu anda ben konuşamam.
Ha.
Şu anda konuşamaz, neden? Çünkü ağzında yemek var.
Konuşamazdım. Evet, yine bir Bodrum klasiği. Denizcilere geldik. Güzel güzel yemeğimizi yiyoruz.
Marketçi bir tane hardal aldım, hesabıma yazıver.